Evet, şimdi bu U ve L parkımızı yaptıktan sonra Migros turumuza, yani ikinci güzergahımıza çıkış yapıyoruz. Evet, kalkabilirsin. Devam. Şimdi şu Lindea Park evlerini geçtikten sonra sol sinyalimizi verebiliriz. Bu durdan sola döneceğiz şimdi. Bu durda durduğumuz yerde şu otobüs durağını net gördüğümüz yer. Şuradan biraz daha çıkabiliriz hatta aynı. Biraz daha gel. Tamam.
Ortada dur istersen araçları.
Evet. Bizi bekliyorlarmış. Evet. Yol boşaldı ve geçişimizi yapıyoruz. Şimdi şurada otobüs var zaten. Soldan devam et. Burada sağa hiç geçmesen bile olur. Mesela hızlı gidiyorsan sinyalini kapatıver şeridine geçince. Evet. Geç sola. Sol sinyalin açık kalsın ki ışıklardan sola döneceğiz ya. Her durduğumuz yerde vitesi bir almayı unutmuyoruz. Evet.
Devam. Bu çok ağır gidiyor. İstiyorsan sollayabiliriz. Evet. Ver gazını. Alacağım. Bu otuz yazısına geldiğimizde muhakkak vitesimizi ikiye çekeceğiz. Hız otuz. Çünkü hem yaya geçidi var, hem okul hem kasis var burada. Evet. Kasiste yirmi hızında geçersek rahat ederiz. Ön teker geçti ve gaz verdik. Evet, kasisten sonra en geç şu levhaya kadar sol sinyalimizi verdik. Hep de ışıklara denk geldik. Burada yeşil yanıp sönmeye başladıysa muhakkak durmayı tercih edin. Direkt sarı ve kırmızı olabiliyor. Evet, aynı burada olduğu gibi. Debriyaj ve fren. Bütün ışıkları da yakalamış olduk. Kavramanı hazırla istersen. Evet, gaz ver. Hemen sağa atabilirsin kendini. Evet. Kasisimizi.
Evet. Önümüzde araba olunca ne yaptık? Sol şeride geçiş yaptık. Burada sık sık arabalar varsa zaten sol şeritten devam edebilirsiniz. Ver sağ sinyalini, geç sinyalini. Şurada gördüğünüz işte cam balkonda yapılan yerde sağ sinyali verdik. Ve debriyaj frenine iniyoruz şimdi. Burada yanıp sönen bir ışığımız olduğu için muhakkak durmamızı isteyebiliyorlar. Vitesimizi bir aldık. Yol boşsa devam. Evet. Bununla uğraşmayayım ben. Sağ şerit boşsa sağa geçebilirsin. Burada da okul bölgesi. Hızımız otuz olacak. Hem de kasisimiz var. Hemen yanına debriyajını. Burada genelde böyle arabalar denk geliyoruz. Şimdi arabaları geçince sağ sinyalini ver ki şeridimize geçtiğimiz. Evet. Sinyali kapatabilirsin artık. Gaz ver. Ver, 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 ver. Orta şeride at hemen kendini ki yan tarafta duranlarla işimiz olmasın.
Burada sıkıntı yapmazlarsa ikinci vitesle gidebilirsiniz. Eğer biraz daha hızlandığında sıkıntı olursa zaten vitesi üçe geçirmek zorunda kalabilirsin burada. Ver gazını biraz daha ver. üçle gidelim bakalım, alışalım biz de. Evet. Gazla bakalım. Yollar aşırı derece bozuk. Al vitesini ikiye. Yarıla gaz ver. Al biri. Kaldırma gitsin. Gaz ver. Tam yolun ortasına bir kepçe durunca burası üçü hiç götürmüyor. Şimdi şu kordon pidenin oradan, şopun oradan sağa dönüş yapacağız. Tilla Park evleri var. Tilla Park ikiden sağa dönüş yapacağız. Verdik sağ sinyalimizi. Burada birinci viteste dönüyorsak normal dönebiliriz. iki ile dönersek de debriyaj frenle dönebiliriz. Al vitesini ikiye. Evet.
Şimdi şu otuz yazısını geçerken sağ sinyalimizi verdik. Burada ikinci vitesle ya da birinci vitesle dönülür. Üçüncü vitesle işimiz olmaz. Evet. Tam sağ evet. Evet, güzel. Burası da okul bölgesi olduğu için burada da yine iki tane kasisimiz ve iki tane durumumuz var. Kasislerden yirmi ile on arasında bir hızla geçilir. on ile geçiyorsak vites bir olmak durumunda. Şurada bir durumumuz var. Durduk. Yolumuzu kontrol ettik ve geçiyoruz. Gaza. Al ikiye. Burada da yine bir durumumuz olduğu için vitesi bire aldık. Debriyaj frenle akıyoruz şimdi. Evet. Evet, durduk. Debriyajı yavaş yavaş kaldırarak gaz verip başlangıcımıza geliyoruz. Sağ sinyali verip yanaşıyoruz. Burada yanaşma mesafeniz de otuz metreden açık olmamak durumunda. Onda otuz santim pardon. Evet. Ve debriyaj fren, durduk ve sınavımızı bitirmiş bulunmaktayız. Bitirirken de ne yapacağız? Vitesimizi boşa alacağız. El frenimizi çektik. Kontağımızı kapattık ve sınavımızı bitirdik.